Tamam. Ben yavaş yavaş müsaadenle Haluk.
Zero.
Ha?
Şişt, otur oğlum şuraya.
Anne, Haluk.
Oğlum otur şuraya. Oğlum gelsene şuraya. Alo.
Gideyim ben abi.
Zero. Hayda.
Evet, bu kitapları biliyorum. Güzel.
Sesiniz bana çok tanıdık geldi. Daha önce konuştuk mu biz sizle?
Ee, hatırladığım kadarıyla hayır. Ama bir radyo programı yapmıştım daha önce. Belki oradan bir kulak aşinalığı olmuştur.
Doğru. Oradan herhalde şey yaptım. Bu arada sizi tebrik etmek istiyorum Gencer Bey.
Neden?
Neden? Çünkü e, sizi biraz araştırdım.
Hı hı.
Veli arkadaşlarıma tavsiye etmeden önce herkes muhteşem şeyler yazmış.
Ne mutlu.
İnşallah Orçuncuğumun da işine yarayacak.
Amin.
Ya gülmesene kızım. Ya anne, neden sadece ben özel ders alıyorum?
Çünkü benim matematiğim iyi. Özel derse ihtiyacım yok.
Aldın mı cevabını oğlum?
Ya tamam da keşke önce bana bir sorsaydın. Hani özel ders almak istiyor musun diye.
Öyle bir lüksün yok Orçun. Matematiğin yerlerde.
Ee, tamam, merak etmeyin. Kısa zamanda toparlarız. Ee, bu arada Merveciğim, dilersen sen de katılabilirsin. Yani belki ihtiyacın yok e, ders almaya ama benim derslerim çok eğlenceli geçer.
Aa yok, e, kalsın, teşekkür ederim. Benim hobilerim arasında hiç matematik çalışmak yoktur.
Sen bilirsin.
Ben iki matematik dersinin arasındaki teneffüsü seviyorum.
Israr yok Merveciğim. Ee, bu arada Orçun, bu senin.
Aa ne gerek vardı ya? Teşekkür ederim sağ ol.
Ne demek, rica ederim. Merveciğim,
Aa.
Aa, bana da mı? Ah, çok teşekkür ederim.
bu da senin.
E niye zahmet ettiniz? Ay mahcup ettiniz bizi.
Yok estağfurullah.
Of çok güzel. Aa teşekkür ederim.
Aa.
E, peki Beşiktaş'ta olduğumu nereden anladınız?
Bir kara kartal, bir kara kartalı kilometrelerce uzaktan anlar.
Peki benim modayla ilgilendiğimi nereden bildiniz?
Ee, uygulamanı inceledim ve bayıldım.
Aa, aa çok teşekkür ederim.
Yani son zamanlarda gördüğüm e, sanırım moda ile ilgili en iyi uygulama olabilir.
Teşekkür ederim.
Bu kitap sana çok yardımcı olacak.
Hemen okuyacağım bunu.
Hı hı. Evet, hediye faslını geçtiğimize göre dersimize başlayalım mı Orçun?
Olur başlayalım. Hı.
Şu masada çalışabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun.
Harika.
Hadi oğlum şunları topla.
Size iyi dersler o zaman.
Ha. İyi dersler.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakayım.
Şöyle koy.
Tamam. Buyurun Gencer Hocam. Hadi bakalım.
Hadi geç. Ben de böyle geçeyim.
Ya Orçun, derse başlamadan önce biraz dünkü maçın kritiğini mi yapsak?
Ne?
E çünkü ben rahat edemeyeceğim. Yani maçın kritiğini birileriyle yapmam lazım.
Allah Allah. Annemin böyle kafa dengi bir hoca bulacağını kırk yıl düşünsem aklıma getirmezdim.
Ya neyse şimdi onu bunu boş ver de. Ne diyorsun? Takım nasıl? Ha?
Vallahi çok güzeldi, ben çok beğendim.
Kagawa falan. Ha?
Tamam kardeşim. Bir gelişme olursa haber ver.
Ne oldu abi?
Garson çocuk Şükrü.
He.
Şahitlik ederim dedi. Ama bize inanmayan ona neden inansın?
Haklısın abi.
Abiler, ben biraz Tolga abiyi stakladım. Gördüğünüz kız bu mu?
Değil.
Peki bu?
Ha, bu da değil.
Buradaki?
Ha. İdo buna benziyor.
Evet abi o. Yiğidom benim. Bilgisayar kurdum. Kızı buldu abi. Hadi hemen arayalım.
Arayalım Şükrü.
Arayamayız abi.
Niye?
Kızın telefon numarası falan yok. Ama isterseniz izini bulurum.
Abi ilk ipucunu bulduk.
Haklısın Şükrü.
Bilir misiniz çocuklar? İlk ipucunu bulan ben.
Ciddi misin Tayyar abi?
Evet, ben buldum.
Sallama Tayyar.
Biz ne sallamalar gördük Hüseyin.
He.
Tövbe yarabbi.
Oğlum bak. Şahane bir mantı getirdim sana. Ellerimle yaptım. Daha böyle bir mantı hayatında yemedin sen.
Şöyle tereyağı sos da boca edelim. Dur.
Hmm, mis gibi. Oy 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 oy.
Yeme de yanında yat.
Yok yatmasın, öyle dursun çünkü canlandıracağız onu. Geç çocuğum, hadi çık depresyondan. Aç ağzını bakayım, aç.
Canım istemiyor.
Ha, kız konuştu. Bir ilerleme var. Gel yardım et bana.
Tamam, ha. Dur şey uçak geliyor yapalım o zaman.
Ha, tamam. Çok iyi fikir. Tamam, tamam. Oo, oo, oo. Aç ağzını. Oo, geliyor, uçak geliyor.
Kule, kule, iniş izni istiyoruz.
Oo. Aç oğlum, aç ağzını.
Geliyor.
Ya açsana.
Aa, Tuna Bey bir şey mi unuttunuz?
Yok, ben Haluk'la bir şey... E, <clears throat> Haluk'la konuştum bir şey.
Niye gittin, niye geldin?
Bir şey, yani <clears throat> bir şey konuşmam lazım seninle yani. Esasında benim yani <clears throat> bir şey rica edeceğim Haluk. Ee, Lütfen sorguyu bırak, lütfen beni dinle, tamam mı?
Evet.
Yani baştan sona beni dinlemeni rica ediyorum.
Tamam, dinliyorum. Nedir?
Bak, Şey yollar mısın?
Ne yaptın gene? Ne? Bizi duymaz oğlum. İrem.
Efendim Haluk Bey?
Sen bir muhasebeye gidip baksana ben orada mıyım?
Anlamadım.
Muhasebeye gidip son faturaları bir kontrol et hadi.
Ettim zaten Haluk Bey.
İrem kaybol. Hadi.
Evet dinliyorum.